Günaydın. 7 Mart 2024 günlerden Perşembe saat 10.08. Şimdi Powell'la başlayalım. FED Başkanı Powell'ın dün akşam konuşması vardı Temsilciler Meclisi'nde. Bu konuşma bugün de devam edecek arkadaşlar. Peki dün o yaptığı meşhur konuşmada neler söyledi? Piyasa nasıl tepki verdi? Hızlıca buradan başlayalım, sonra da içeri doğru geçelim. Şimdi konularımıza geçmeden önce 14 Mart'ta Eksperin ile beraber bir webinar düzenliyoruz arkadaşlar. Yani bir seminerimiz var, eğitim seminerimiz 14 Mart 2 saatlik bir webinar olacak bu. Linkini aşağıda paylaşıyorum. Katılmak isteyenler buradan başvuru yapabilirler. Ne konuşacağız? Hem 2024'ün ekonomik konjonktürünü konuşacağız. Akıllı portföy, yatırım sepeti nasıl yapılır? Kişiye özel yatırım sepeti nasıl olmalı? Ve tabii ki soru cevaplarınızı cevaplamaya çalışacağım. Yani soru cevap yapacağız. Onu da bildirmiş olayım şimdiden. Vakit daralıyor çünkü. Şimdi gelelim Powell'a. Arkadaşlar Powell aslında şöyle söyledi. Dedi ki yani enflasyonda %2 hedefinden vazgeçmedik. %2 hedefine doğru gidiyoruz. Fakat ekonomik belirsizlikler devam ediyor. Bu noktada işimiz biraz zor. Ancak tüm bunlara rağmen bu sene bir noktada bir faiz indirimi gerçekleştireceğiz dedi. Yani geri çekilmeyi uygun buluyoruz, bir faiz indirimini uygun buluyoruz dedi. Şimdi bu konuşmayı genele baktığımız zaman piyasa çok olumlu gördü. Yani buradan olumlu gördüğü piyasanın aslında cümle şu. Bu sene bir noktada faiz indirimine başlamak uygun olabilir cümlesini çok pozitif karşıladı piyasa. Ki zaten evet bir faiz indirimi bekliyoruz ama hangi noktada bekliyoruz? Bunun biraz ucu açık ve ne kadar yapacağız? 3 tane faiz indirimi dedi ama mesela bu FED üyelerinden Kashkari 2 tane faiz indirimi uygun olabilir dedi. Ve aslına baktığımız zaman Powell'da %2 hedefinden enflasyonda epey bir uzağız dedi. Şimdi piyasa faiz indirimini pozitif fiyatladı. Hemen orayı aldı, o cümleyi aldı. Aslında Powell'ın konuşması bana göre yani oldukça şahin bir konuşmaydı. Yani hani öyle piyasanın çok verdiği pozitif tepki kadar ben olumlu bir konuşma görmedim açıkçası. Ama genel olarak piyasa yukarı çıktı. Çok da Powell'ın söylediği ince ayrıntılara bakmadı. Hani onun için faiz indirimi gelecek mi o önemli. Bir şekilde aşırı yine iyimser bulduğumu söylemek isterim piyasayı, onu söyleyeyim. Çünkü hakikaten verilere baktığımız zaman Amerika'da enflasyon tekrar kafayı yukarı çıkardı. Bir miktar yukarı çıktı. Gelen veriler hala ekonominin güçlü olduğunu gösteriyor. İstihdam tarafında da öyle ya da böyle yine bir güçlü duruş var. Bir resesyon emaresi yok ve ekonomik belirsizlikler de oldukça güçlü.
Dolayısıyla aslında piyasanın bu kadar aşırı iyimser olması, Powell'ın bu kadar bu şahin konuşmayı bile olumlu olarak algılaması bana aşırı iyimser geldi. Neyse, şimdi bu konuşma bugün devam edecek, onu söyleyelim. Fakat tabii ilk fiyatlama o önemliydi. Bugün tekrar hani yarın da tarım dışı istihdam var. Yarına kadar volatilitenin devam edeceğini düşünüyorum. Piyasa bu iyimser havayla da devam edebilir. Çünkü dediğim gibi yani yukarı çıkmak isteyen bir piyasa var. Ve neticede hani iyi taraflarını almaya çalışıyor. Tekrar parantez içerisinde söyleyeyim, bana göre aşırı iyimser bulduğumu söylemek isterim. Şimdi ne oldu dün bu konuşmadan sonra? Bir kere Amerika borsaları yukarı çıktı. S&P 5104 ile kapattı. Nasdaq 16.000'in üstünde kapanış yaptı. Yani buralara bir alım geldiğini söyleyelim. Dolar endeksi 103.20'ye kadar geriledi. 10 yıllık tahviller 4.10 seviyelerinde. Yani dolar endeksi aşağı çekilirken piyasa yukarı çıktı ve en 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 önemlisi ons altın arkadaşlar. Ons altında ve rekor geldi. 2100 de değil, 2162'yi gördük. Yani 2149 direnci vardı. Daha önce burayı görmüştük. Buraya geçecek mi geçmeyecek mi derken bugünün kapanışını 2155 dolarla yaptık ons altında. Hemen şuradan tekrar teyit edeyim. Evet, tam 2155 dolarda ons altını kapattık. Tarihi bir rekora ve tarihi aslında bir güne şahitlik ediyoruz. Daha önce ons tarafında böyle bir kapanış görmedik. Dolayısıyla kapandığı yer oldukça önemli. 2149'un üzerinde kapanış yapması, buraya alım gelmesi de önemli. Yani piyasada faiz indirimi, bakın faiz indirimlerinin geleceği yönünde fiyatlamanın yanında bana sorarsanız jeopolitik risklerin de aslında yüksek olması da burada altına bir şey olduğunu, giriş olduğunu, hatırı sayılır bir talep olduğunu da gösteriyor aynı zamanda. Artık bundan sonra bu kapanışla beraber yani ne kadar bize böyle 1-2 günlük daha kapanış verirse, haftalık kapanış özellikle gelirse 2149'un üzerinde gideceğimiz ilk seviye 2200 dolar olacak arkadaşlar. Burada ne kadar kapanacak? Şimdi cuma gününe kadar volatilite devam edecek. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Tüm bunlar bizim yukarı gidip gitmeyeceğimizi aynı zamanda gösterecek ve kapanışın nereden geleceğini de gösterecek. Yani size kesin ve net şunu söyleyemem. Yani bu hafta 2200'leri göreceğiz ve kapanış buradan devam edecek demek çok zor. Verileri görmek ve piyasanın tepkisini takip etmek gerekiyor. Ama öyle bir yere geldik ki artık o 2074 dolar, hani hep direnç direnç diyorduk. Tarihi direnç dediğimiz nokta vardı 2074 dolar. Artık oralar destek oldu.
Ve dolayısıyla artık hani onun altına hani oralara kadar bile geri çekilse oradan destek bulma ihtimali artık iyice güçlendi. Çok büyük bir şeyin olması lazım 2074 dolarları kırıp aşağı gelmesi için. Ya da şöyle söyleyeyim, yani altında hakikaten yani 2000'li seviyeleri bundan sonra ağzımızdan daha fazla duyacaksınız. Artık 2000 doların altına gelir mi? Çok daha zayıf bir ihtimal haline geldi. Bu sene için zaten hedefimiz hem ons tarafında yeni zirvelerin görülmesiydi. Yani çok şükür en azından burada bu noktadayız. Hani yanılmadık ve devam ediyoruz. Beklentilerime karşılık verdi mi? Evet, baktığınız zaman bu seneki beklentilerime karşılık verdi. Açıkçası ben biraz daha bu seviyelerin benim beklentimden biraz daha erken geldiğini söyleyeyim ons tarafında. Yani ben biraz daha böyle hani en azından şu Mart'ı falan görmek istiyordum ama piyasa önceden fiyatladığı için benim beklentimden 1-2 ay daha önce geldi bu 2150 dolar seviyeleri. Hiç önemli değil. 2100'leri bekliyordum ama 2150'ler gerçekten önemli. Şimdi hafta kapanışta dediğim gibi bakalım geri çekilme olacak mı olmayacak mı? Yılın tamamı altının önü açık demiştik. Ons altında geri çekilmeler tamamen hep alım fırsatı. Buralarda ucuz, buralarda ucuz demiştik. Özellikle gram altın tarafında. İşte görüyorsunuz neden ucuz dediğimizi, bu sene altının yılı olacağımızı söylemiştik. Bu şekilde de oldu açıkçası ve böyle de gidiyor şu anda en azından. Şimdi bunu destekleyen tabii ki dolar TL var. Şimdi hemen önce gram altına gelmek istiyorum. Şimdi dolar kuruna bakalım, 31.84 hızlandık. Bir talep var arkadaşlar. Ve Merkez Bankası burada müdahale etse bile artık o müdahaleler de çok böyle hani 0.15 kuruş, 10 kuruş, 20 kuruş falan değil. Yani artık talep yüksek olunca burada tabii düşürmek de zorlaşıyor. Dolayısıyla yükseliş biraz hızlandı. Öyle görünüyor ki biz seçime 33'lü seviyelerde gireceğiz. Tutulsa bile burada. Fakat geçiyoruz kapalı çarşıya. Kapalı çarşıda 32.50 şu anda. Yani fiziki talep oldukça yüksek. Fiziki talep yüksek olunca da otomatikman fiziki fiyatla ekran fiyatı da aslında bir ayrışmış durumda. Kapalı çarşıya bakıyoruz. Kapalı çarşıda gram altın 2330 TL'ye kadar yükseldi. Ekran fiyatıyla alakası yok. Bu da tamamen fizikiye olan talepten kaynaklanıyor. Neden? Çünkü seçime gidiyoruz. Ve seçimden dolayı bir devalüasyon beklentisi var. Ve bu devalüasyon beklentisinden dolayı hatır sayılır bir talep var. Ne kadar çok talep o kadar çok fiyatların yükselmesi demek. Yani siz ekrana müdahale edebiliyorsunuz ama piyasaya çok müdahale edemiyorsunuz. Yani bir takım müdahaleler de gelse, yani belli sınırlamalar da gelse neticede yükselişin önüne talep yüksek olduğu için geçilmiyor. Tabii bu devalüasyon beklentisi güçlendi bir anlamda. Şöyle dün itibariyle Mısır'da bir devalüasyon oldu. Mısır'ın Mısır bir gecede 600 baz puanlık bir faiz artışı yaptı ve dövizi serbest bıraktı. %45 civarında bir parası değer kaybetti, bir devalüe edildi ve IMF'le de bir anlaşma yapıldı. Şimdi tüm bunlar tabii hani bizi hatırlatıyor. Yani hatırlatıyor derken şöyle, hani beklenti devalüasyon olması yönünde ve hani bu senaryolar çok yabancı da değil. Daha önce yaşadığımız benzer senaryolar. Daha geçen sene sadece doların paramızın devalüe edilmesi seçim sonrası ve beklentinin de bu şekilde yüksek olmasından kaynaklı olarak böyle bir durum var. Yani Mısır'da açıkçası bu olay biraz da moralleri, piyasanın moralini bozdu. Beklenti daha da fazla arttı, öyle söyleyeyim size. Gram altında hedeflere çok daha hızlı hızlandı yani gramda. Hani öyle bekledik Ocak, Şubat 2 ay bekletti bizi, hani üzdük, eyvah öldük bittik diyordunuz ya. İşte görüyorsunuz her beklemenin sonu veya her düşüşün sonunda en nihayetinde piyasa mutlaka hıncını, o rövanşını mutlaka alır. Tam da seçim öncesi fiyatlamalar hızlandı. Tabii ben seçim sonrası açıkçası hani kurda da artışın bu şekilde hızlı da devam edeceğini düşündüğüm için gram altında biraz daha hızlanabiliriz. Yani seçime kadar ve seçim sonrası da bu devam eder piyasaların oturmasına kadar. Çünkü ve sonra da tabii ekran fiyatıyla fiziki fiyat mutlaka birbirini yakalayacaktır. Bir noktada yakalayacağını düşünüyorum ben. En azından yakınlaşacaktır. Sebebi bir noktada seçim sonrası piyasa oturmak zorunda arkadaşlar. Piyasa bir noktada oturacak ama nasıl oturacak? Bir devalüasyon beklentisi hakikaten hani beklenti gibi olacak mı? Çünkü şu an dolarda 45-50 beklentileri var. Yani oralara kadar değecek. Ondan sonra bir geri çekilme olacak. Hızlı bir faiz artışıyla aynen bu Mısır'da yaşandığı gibi Merkez Bankası iyi bir faiz artışıyla bunu durduracak ama önce bir serbest bırakacak ve gidecek. Dediğim gibi hani bu çok uzak bir ihtimal değil ve bu ihtimal de piyasa tarafından açıkçası ciddi bir şekilde beklendiği için bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Yani bu tarafa daha ilave edecek bir şey yok. Çünkü gram altında, altın tarafında beklentilerimiz hala yukarı yönlü devam ediyor. Yıl sonu hedeflerimize yaklaşıyoruz. Yani yaklaşıyoruz derken daha var ama hızlandık, öyle söyleyeyim. Hedeflerimizin de üstüne çıkacağız, öyle görünüyor. Ve devam edelim bakalım. Dün Tekrardan şöyle bir küresele geliyorum. ADP yani istihdam verilerini aldık Amerika'dan. Özel tarım dışı istihdam verisi beklentinin bir tık altı geldi. Bir tık derken aslında 140K geldi. 149K bekleniyordu. Burada bir zayıflama var. Fakat JOLTS beklentinin üstünde geldi. Biri zayıf, biri güçlü olunca aslında hani ne diyelim tam da bir ismini koyamıyorsunuz. Yani istihdam ne kadar güçlü, ne kadar değil. Yani iş ilanları artmış. Evet, yani piyasada işçi aranıyor, iş ilanları var. Sonuçta bunlar iki farklı program. Yani ADP bambaşka bir program Amerika'da izleniyor. JOLTS'da bambaşka bir olay. Dolayısıyla şimdi Cuma tarım dışı istihdam verisine kaldı durum. Oradaki veri artık belirleyici olacak diye düşünüyorum ve sonrasında asıl FED toplantısından önce gelecek olan enflasyon bence ve enflasyonla artık Fed'in ne yapacağını iyi kötü tahmin edeceğiz ve piyasa fiyatlamaları bence bu yılın en önemli son enflasyon verisi ve Fed'in faiz patikasını ya da gideceği yolu daha net görüyor olacağız. Yani onu biraz daha o günlere geldiğimiz zaman daha net bir şekilde konuşurum ama artık ne diyelim FED toplantısından önceki son düzlüğe giriyoruz arkadaşlar. Son düzlüğe giriyoruz. Son hani bu Amerika borsaları özellikle altın cephesinde, gümüş cephesinde yani emtia tarafında belirleyici olacak ve borsa tarafında da belirleyici olacak diyeyim ben size. Bugün HSBC bir yani dolar TL tahmini yayınladı. Gerçekten bunlar uzayda yaşıyorlar diyeceğim ben. Hani 33 TL olan dolar TL tahmini 36 yükseldi. Zaten geldik biz 33'lere neredeyse. Bunlar hani resmen uzayda yaşıyorlar ve artık ciddiye yani alalım mı almayalım mı? Yani ben bu verilerle alamıyorum yani şu anda HSBC'nin bu tahmini neresinden neyini ciddiye alayım Allah aşkına yani ne diyeyim ben. Şimdi borsaya gelelim. BIST 100 endeksi dün 8744'te kapattı. Düşük bir seviyede kapattı ama bugün pozitif açtı. 8849'dayız şu anda. Tabii hani burada bir pozitif tepki verebilir. Dün de hisselerde bir ayrışma vardı. Bazı hisseler önemli Tüpraş gibi hisseler de yukarı çıktı. Fakat genel anlamda bir düşüş eğilimi vardı. Bugünkü tepkiye de çok aldanmamak da lazım. Onu da söyleyeyim. Yani bu tepki yükselişleri gayet normal, yukarı yönlü tepki verecektir. Ama yukarı yönlü tepkiler satış fırsatı olarak da değerlendirilebilir piyasa tarafından. Yani 9000'lerin üzerine atmamız gerekiyor tekrardan güzel bir şeylerden bahsedebilmek için. 9000'lerin üstüne atmamız, hatta onun üzerinde böyle gün kapanışları yapmamız lazım ki tekrardan yani yeni bir trend değişiminden bahsedelim. Fakat bu seçim sürecinde yani bu düşüş trendinde de yükseliş tepkileri olur yukarı yönlü. Oralar satış fırsatı olarak kullanılır. Yani çok dikkat edip tamam yükseliyor filan da demek için daha erken arkadaşlar. Hani tekrardan Tepki yükselişinden sonra aşağıyalara doğru tekrardan malı verirlerse eğer, bu bugün olmaz yarın olur, fark etmez. O zaman daha aşağılarda bir seviyeleri konuşmaya başlarız. Bu seviye en yakın seviye 8500 8550 seviyeleri. Oralar kapalı, şeyde önemli destek, eskiden yani daha önceleri önemli dirençti. Şimdi destek noktası olarak görüyoruz bunu. Yani seçim öncesi zaten ne dedik? Yani bu her zaman böyle riskli, daha böyle borsa tarzı yerlerde açıkçası hani daha pozisyonu azaltma, daha yatırımcıların güvenli alanlara geçtiği zamanlar diye konuşmuştuk. İşte bunu zaten yaşıyoruz arkadaşlar. Yani bir bir daha iki, bunu hep aynı şekilde söylüyorum ama bu değişmez kural yani. Bunu artık öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Yani benim eğitimime gelenlere onlar bunu biliyorlardı. Beni dinleyenler varsa özellikle üzerine basa basa nasıl bir strateji izlemeliyiz noktasında aslında en önemli stratejilerden bir tanesi bizim gibi böyle seçimlerin olduğu zamanlar da özellikle nelere dikkat etmeliyiz, neler olabilir noktasında işte bunları birebir canlı olarak yaşıyoruz. Ben de bunları eğitimde açıkçası sık sık anlatıyorum. Şimdi gelelim kripto paralara gelmek istiyorum. Kriptolarda şu anda Bitcoin 66 bin dolar. Tabii 69 bin dolardan 69 bin hatta 800'lerden geri çekilmesi gayet normal. Buralarda şu anda nefes alıyor, duruyor, bekliyoruz. Tekrardan yeni bir atağa da geçebilir. Biraz daha kalabilir. Özellikle bu ne diyelim yani ne olursa olsun bir bahane lazım yükselişin devam edebilmesi için. İşte o bahane Amerika'dan gelecek olan olabilir. Ben hala pozitifliğimi devam ettiriyorum. Kısa vade yorumu yapmıyorum ama çünkü benim burada beklentim uzun yönlü, uzun vade daha doğrusu. Bütün pozisyonlarımı ona göre ayarlamış durumdayım. Uzun vade ben beklemeye devam edeceğim. Toplamaya ve almaya devam edeceğim. Ama kısa vadede hala işte ben de girmek istiyorum, ben de almak istiyorum diyenler için daha önce de anlattığım bir strateji belirlemeniz gerekiyor kendinizce. Mesela paranızın küçük bir miktarıyla bu seviyelerden alıp ondan sonra seviyeleri takip edip mümkün mertebe geri çekilmelerde üzerine koyarak gitmek gerekiyor ve çok yüklü bir anda alım yapmaktansa nefes ala ala almak daha faydalı. Bitcoin özelinde konuşuyorum özellikle. Çünkü Bitcoin'in diğer kriptolardan ayıran şöyle bir özelliği var. Sınırlı. Sınırlı olması bir şekilde bitecek bu. ETF'leri var. ETF'ler de buraya acayip bir şey veriyor. Yani yatırımcı şu anda buraya sokuyor. Yatırımcılar Bitcoin alıyor. Bitcoin ETF'leri alıyor. Halving var açıkçası. Halving'le beraber de yani evet Yani dediğim gibi bir kar satışı, bir düzeltme, bir nefes alma, hani bu nerelere kadar geleceğini bilmiyoruz. 50 bin dolarların altı artık çok zor bana göre. Yani 50 bin dolarların altı biraz zor görünüyor. Kesin olmamakla beraber. Keşke 60 bin dolarların altına gelse, böyle 57 bin, 58 bin dolarlara gelse oradan epey bir giriş olur. Fakat aşağıda nereye geleceğini tahmin etmek de oldukça zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve buradan ilave edeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bugün Powell'ın konuşması devam edecek. Yarın tarım dışı istihdam verisi var. Bu haftanın en önemli verisi olacak Powell'dan sonraki. Piyasalarda dediğim gibi düşündüğümü aktardım size. Bu arada kriptolardan bahsetmişken arkadaşlar bakın hani bu bir hani şey değil. Sorduğunuz için söylüyorum. Nereden hesap açabiliriz? Kripto para hesabı açmak isteyenler için BitLo'nun referans linkini aşağıda bırakıyorum. İsteyenler, dileyenler oradan girip hesap açabilirler. İzlemek isteyebilirler. Yani hesap açmak parayla değil. Coinleri izleyebilirsiniz. Bitcoin'in seviyesini izleyebilirsiniz. Ya da ufaktan yatırım yapmak istiyorum, ben de küçükten katılmak istiyorum, uzun vadeli planlıyorum diyenler için küçük bir miktar alınabilir. Çok küçük bir miktar. Yani üzerine böyle bir bardak su içeceğiniz düştüğü zaman sizi üzmeyecek bir rakamla girilebilir. Bu 300 lira olur, 500 lira olur. Gerçekten rakam çok önemli değil yani. Önemli olan burada hani merakı olanlar için anlattım size. Özellikle alt kriptolar tamamen bir kumar. Coinler, tokenlar, özellikle shitcoinler, buralara çok dikkat etmek gerekiyor. Öğrenmek isteyenler için, izlemek isteyenler için gerçekten bir hesap açıp izlemek lazım. Ve mutlaka bunları bilerek alıyor olmanız lazım. Bitcoin tarafında öyle düşüncem yok. Bitcoin ve Ethereum'da çok farklı düşünüyorum. Bunların önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bu tarafta çok böyle trade etmek değil benim amacım. Tamamen toplama ve bekleme, uzun vadede bekleme taraftarıyım. Çünkü döviz bazlı, yani içeride de döviz artıyor. Bizde de zaten seçim sonrası bir devalüasyon beklentisi de var. Yani buradaki her dolar artışı, her döviz kurundaki artış, bu da dövize endeksli olduğu için otomatikman arttırıyor. Yani şöyle düşünün, mesela altında 100 dolarlık bir artış oldu. Gerçekten çok hatır sayılır. Altın için inanılmaz, yani ağır giden bir varlık için çok çok önemli. Tarihi bir artış ve kısa bir zamanda oldu bu. Bitcoin'deki artış Ocak'tan bugüne dolar bazında 3 katına yakın neredeyse. Yani 22 bin dolardan 69 bin dolarlara geldik. Hatır sayılır bir yükseliş yani döviz bazında. Öyle 100 dolar falan değil. Yani bildiğiniz 1000 dolar civarında. Yani 22 bin dolar nerede? 66 bin dolar nerede? Hesabını siz yapın. Nereden baksanız 22, 32, 42, 52, 62 40 bin dolar, yani 100 dolar değil 40 bin dolarlık bir yükseliş. Döviz de yükseliyor. Hani burada 50 dolar bile olsa hatır sayılır bir rakama tekabül ediyor yani bu yükseliş sonrası otomatikman. Kısa vadede dediğim gibi yani aşırı yükseldiği için alım yaparken kademeli alım yapmakta, nefes alarak ve küçük başlamakta fayda var. Acele etmeyeceksiniz. Acele etmeye lüzum yok. Sabrın sonu selamet. Zaten gerçek yatırımcı psikolojisini ve sabrını iyi yönetendir arkadaşlar. Diyelim burada kapatalım. Güzel, sağlıklı, kazançlı, güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.